Türkiye'nin en yaşanabilir beş şehri. Değerli izleyiciler, Türkiye'nin dört bir yanı güzelliklerle dolu. Ancak bazı şehirler yaşam kalitesi açısından öne çıkıyor. Bugün Türkiye'nin en yaşanabilir beş şehrini mercek altına alacağız. Ege'nin incisi İzmir, listenin başında yer alıyor. Ilıman iklimi, denizi, modern yaşam tarzı ve gelişmiş ulaşım ağı ile dikkat çekiyor. İzmir, özellikle genç nüfus için cazip bir seçenek. Başkent Ankara sadece siyasi merkez değil, aynı zamanda yaşanabilir bir şehir. Düzenli şehir planlaması, eğitim ve sağlık imkanları ile öne çıkıyor. Kültürel etkinlikler açısından da zengin bir şehir. Akdeniz'in gözde şehri Antalya, turizm potansiyeliyle biliniyor. Ancak sadece tatil için değil, yaşamak için de ideal bir şehir. Doğal güzellikleri, sıcak iklimi ve gelişen ekonomisiyle dikkat çekiyor. Öğrenci şehri Eskişehir, genç ve dinamik yapısıyla öne çıkıyor. Sanat, kültür ve eğlence olanakları oldukça gelişmiş. Sakin ve huzurlu bir yaşam arayanlar için ideal bir seçenek. Tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü Bursa, yaşanabilirlik açısından da iddialı. Sanayi şehri olmasının yanı sıra yeşil alanları ve kültürel mirası ile dikkat çekiyor. Ulaşım imkanları da oldukça gelişmiş durumda. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.